Dondum be. Bu sahne gibi ev. Ne güzel herkes villalarda sıcacık evinde oturuyor. Ben don. He bakayım ne yiyormuş bu zenginler, ne içiyormuş, ne yapıyormuş. Hayda, şarja takmadım bunu ben gece ya. Öf. Her şey kötü gider mi ya? Şu Ejder'in makinesinden bakayım bakayım. Bu bilgisayar aslında kaderin de. Bana kızmaz. O uyuzun bilgisayarı. Bu ne ya? Güvenlik kamerası ne? Bu Yavuz değil mi be? Aa! Ay adam patates çuvalı gibi düştü. Aa! Şaka mı bu? Aa! Bayağı adamı öldürmüşler. Dürüm gibi sardılar adamı, inanamıyorum. Kız nereye götürüyorsunuz? Bu bir cinayet. Ay bunlar katil. Cinayet bu be. Tövbe. Tövbe yarabbim. Tövbe cinayet. Ay Ejder. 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 Allah aşkına uyan. Ejder ne olur uyan. Korkunç şeyler gördüm bilgisayarda. Yalvarıyorum uyan. Ejder. Ejder bilgisayarda şunları gördüm. Bunlar cani. Öldürmüşler adamı. Böyle adamı güzel battaniye dürüm gibi sarmışlar. Patates gibi adamı oradan oraya atıyorlar. Gözlerimle gördüm. Ne olur uyan, yalvarıyorum uyan ya. Ejder, korkunç şeyler anlatıyorum. Duymuyor musun? Ne olursun. Ya insan, insan mısın sen ya? Komada mısın? Öldürmüşler diyorum. Battaniye diyorum. Seninle mi uğraşacağım be? Cinayet, ölüm, kan. Aptal hala uyuyor. Ölüm diyorum be. Lan cezası.